Kaan
Buraya girme, buraya girme.
Lan oğlum dur.
bekle dur, ben bakıyorum, ben bakıyorum. Nereden gidiyoruz?
Ne var? Vuran mı var aşağı?
Aa, burada da kapı var.
Red makinesi mi var?
Bura bura. Burası burası.
Bura mı?
Aynen buldum buldum.
Heh, tamam. Buradan çıkacağız mı direkt?
Telegram hepsine bırak şunu.
Anahtar var, bir de bu var. Bunu da bırakayım.
Aa. Oğlum küreye at yere.
Ne oldu?
Kürek nerede?
Kürek orada. Lan. Dur dur dur. Hayır. Hayır. Çok iyi.
Semih'e salak mısınız abi?
Oğlum böcek.
Semih'e!
<laughs>